Bir sağlık grubu düşünün, bir yanda hastaneler işletiyor, üniversiteye milyonlarca liralık bağış yapıyor, İzmir'de gayrimenkul projeleri geliştiriyor ve bu da yetmiyor, ta İskoçya'da ofis açıyor. Akla hemen şu soru geliyor. Tüm bunlar dağınık bir çaba mı yoksa arkasında çok daha bilinçli, çok daha büyük bir büyüme stratejisi mi var? İşte bugün Tapdi Oksijen yani Tınaztepe Sağlık Grubu'nun otuz Eylül iki bin yirmi beş faaliyet raporuna derinlemesine dalarak bu sorunun cevabını arayacağız. Hem de rakamlarla ve somut stratejilerle. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu Tınaztepe bilmecesini bir anlamaya çalışacağız. Sonra işin kalbine, yani ana motoru olan hastanelere ineceğiz. Ardından finansal röntgenini çekecek, tıbbın ötesindeki büyüme hamlelerine bakacağız. Sonlara doğru kurumsal olgunluğunu değerlendirip en sonunda da tüm parçaları birleştiren o büyük ekosistem vizyonunu ortaya koyacağız. O zaman ilk bölümle başlayalım. Bakın, eğer Tınaztepe'ye sadece bir hastaneler zinciri olarak bakarsanız, inanın bana asıl hikayeyi, büyük resmi kaçırırsınız. Çünkü faaliyet raporu bize çok daha farklı bir şey söylüyor. Karşımızda İzmir merkezli, kendi kendine yeten ve durmadan genişleyen bütüncül bir sağlık ekosistemi var. Bu ekosistemin ne kadar büyük olduğunu anlamak için sanırım tek bir rakam yeterli olacak: bin yirmi. Evet, grup, taşeronlar da dahil edildiğinde toplamda bu kadar kişiye istihdam sağlıyor. Bu ne demek? Bu, Tınaztepe'nin sadece bir sağlık kuruluşu değil, aynı zamanda İzmir için çok ciddi bir bölgesel güç olduğu anlamına geliyor. Peki, bu kadar iddialı bir büyüme, bu çeşitlenme stratejisi hangi sağlam temele dayanıyor? İşte bu noktada grubun ana motoru, yani hastaneleri devreye giriyor. Rapor bize şunu çok net gösteriyor. Bu iddialı vizyon öyle boşlukta sallanmıyor, aksine son derece sağlam operasyonel bir temel üzerine inşa ediliyor. Ve bu motorun en güçlü silindiri hiç şüphesiz Galen Hastanesi. Rakamlara baktığımızda karşımızda resmen finansal bir lokomotif var. Grubun cirosunun çok büyük bir kısmını tek başına üretiyor. Onun hemen arkasından gelen Buca Hastanesi ise bu yapıyı omuzlayan ikinci güçlü ayak diyebiliriz. Gelin rakamları konuşturalım. Sadece dokuz aylık dönemde Galen Hastanesi tam bir nokta dört milyar liralık ciro üretmiş. Buca Hastanesi ise yedi yüz kırk milyon liranın üzerinde bir ciroya ulaşmış durumda. Yani bu iki hastane grubun toplam gelirinin neredeyse tamamını oluşturuyor. Ezici bir çoğunluktan bahsediyoruz. Ama Tınaztepe'nin hikayesi sadece para kazanmaktan ibaret değil. Aynı zamanda geleceği inşa etmekle de çok ilgili.
Raporda işte bu vizyonu özetleyen benim çok önemsediğim bir rakam var. İzmir Tınaztepe Üniversitesi'ne yapılan yaklaşık doksan beş milyon liralık bağış. Sakın yanlış anlaşılmasın, bu basit bir hayır işi değil. Bu aslında son derece akıllıca, çok stratejik bir hamle. Neden mi? Çünkü bu yatırımla aslında kendi tesisleri için uzun vadede ihtiyaç duyacağı nitelikli doktor, hemşire ve sağlık personeli akışını garantiliyor. Yani bir nevi kendi insan kaynak boru hattını döşüyor. İşte bu yapı uzun vadede hem hizmet kalitesini hem de maliyet kontrolünü aynı anda yönetme gibi müthiş bir avantaj sağlıyor. E tabii böylesine güçlü bir operasyonel yapı ve akıllıca bir vizyon doğrudan finansal tablolara da yansıyor. Şimdi isterseniz bu ekosistemin bir finansal röntgenini çekelim ve rakamların bize ne anlattığına daha yakından bakalım. En çarpıcı rakamla başlayalım bence. Şirketin esas faaliyet kârı, yani ana işinden, hastanelerinden kazandığı para geçen yılın aynı dönemine göre yüzde seksen beş gibi olağanüstü bir artış göstermiş ve altı yüz altmış üç nokta dokuz milyon liraya ulaşmış. Bu operasyonel verimliliğin ne kadar arttığının en net kanıtı. Bir diğer etkileyici veri ise FAVÖK marjı. Yani şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar verimli kar ürettiğini gösteren o meşhur oran. yüzde kırk nokta kırk beş. Sağlık gibi bu kadar yoğun yatırım gerektiren bir sektörde bu oran şirkete hem muazzam bir esneklik hem de yeni yatırımlar için ciddi bir güç veriyor. Peki bu nakit gücünün arkasındaki sırlardan biri ne? İşte bu slaytta gizli. Şirket, müşterilerinden alacaklarını ortalama otuz dört günde toplarken, kendi tedarikçilerine olan borçlarını otuz dokuz günde ödüyor. Daha basit bir dille anlatmak gerekirse, sattığı hizmetin parasını ham madde aldığı yere ödeme yapmadan önce kasasına koyuyor. Bu, gerçekten müthiş bir işletme sermayesi yönetme başarısı ve şirketin elini inanılmaz rahatlatıyor. İşte bu finansal güç, bu nakit akışı rahatlığı bizi en baştaki o kilit soruya geri getiriyor. Tınaztepe, hastanelerden kazandığı bu muazzam gücü yeni büyüme sütunları inşa etmek için stratejik bir kaldıraç olarak kullanıyor. Şimdi gelin bu çeşitlenme hamlelerine daha yakından bakalım. İlk ve bence en ilginç hamlelerden biri İskoçya'nın Glasgow kentinde açılan ofis. Bu, öylesine açılmış bir temsilcilik değil. Bu, doğrudan Birleşik Krallık pazarını hedefleyerek sağlık turizmi gelirlerini, yani döviz bazlı gelirleri arttırmaya yönelik çok net, çok bilinçli bir stratejik adım. Diğer stratejik hamle ise gayrimenkul alanında. Ve TNZTP burada gerçekten çok zekice bir model uyguluyor. Buca Pera projesinde mesela arsa için kasasından devasa bir nakit çıkarmak yerine kat karşılığı anlaşmalarla ilerliyor. Peki bunun anlamı ne? Neredeyse sıfır arsa maliyetiyle proje bittiğinde bilançosuna milyonlarca liralık yepyeni uzun vadeli bir varlık eklemiş olacak. Bu, ana iş kolunu riske atmadan varlık biriktirmenin en akıllıca yollarından biri. Tüm bu operasyonel başarılar, stratejik hamleler bizi çok önemli bir başka konuya getiriyor: kurumsal olgunluk.
Şirketin attığı adımlara, sermaye yapısına ve yönetim kararlarına baktığımızda artık sadece hızlı büyüyen değil, aynı zamanda olgunlaşmış ve istikrar kazanmış bir yapı görüyoruz. Raporda bu olgunluğun üç çok net göstergesi var. Birincisi, karından ayırdığı kaynakla yaptığı dört yüz milyon liralık bedelsiz sermaye artırımı. Bu, şirketin kendine olan güveninin bir işareti. İkincisi, hissedar değerini korumak için başlattığı pay geri alım programını başarıyla tamamlamış olması. Ve üçüncüsü, belki de en ilginci, marka adı değişikliği önerisini bu bize gereksiz maliyet çıkarır diyerek reddetmesi. Bunların hepsi finansal disiplini ve hissedar odaklılığı gösteren çok olgun adımlar. Ve bu kurumsal yapının en güçlü teyidi tamamen bağımsız bir kuruluştan geliyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu J C R E R, şirketin uzun vadeli ulusal kredi notunu A A A eksi olarak teyit etmiş. Yani bu finansal istikrar ve güvenilirlik sadece bizim yorumumuz değil, dışarıdan bir gözde bunu onaylamış durumda. Ve geldik sonuca. Şimdiye kadar anlattığımız tüm bu parçaları, güçlü hastaneler, akıllı finansal yönetim, stratejik açılımlar ve kurumsal olgunluk bir araya getirdiğimizde karşımıza ne çıkıyor? Karşımıza son derece tutarlı bir bütün, yani bir ekosistem vizyonu çıkıyor. Evet, bu vizyon dört temel ve birbiriyle tamamen entegre sütun üzerine kurulu. Bir yanda sürekli kar üreten ana sağlık hizmetleri var, diğer yanda bu hizmetler için yetenek havuzu oluşturan eğitim yatırımı. Bu ikisinin ürettiği finansal yük bir yandan gayrimenkul ile kalıcı varlık birikimine, diğer yandan da sağlık turizmi ile döviz bazlı gelire dönüşüyor. Yani burada hiçbir şey tesadüf değil, her bir parça diğerini besleyecek ve güçlendirecek şekilde bilinçli olarak tasarlanmış. Bu yapıyı özetlemenin belki de en iyi yolu Tınaztepe'yi bir üniversite kampüsü gibi düşünmek. Başarı sadece dersliklerden, yani para kazanan hastanelerden gelmiyor. Asıl başarı, o derslikleri dolduracak yetenekleri yetiştiren üniversiteden, değer biriktiren gayrimenkul projelerinden ve döviz kazandıran uluslararası sağlık turizminden geliyor. Hepsi aynı sistemin ayrılmaz birer parçası. Sonuç olarak en baştaki sorumuza geri dönelim. Tınaztepe'nin attığı adımlar dağınık bir çaba değil, birbiriyle konuşan, uzun vadeli bir planın parçaları gibi duruyor. Peki bu parçalar birleştiğinde ortaya çıkan resim ne? Tınaztepe önümüzdeki on yıl için sarsılmaz bir sağlık ekosistemi mi inşa ediyor? Faaliyet raporunun ortaya koyduğu veriler ve strateji bu soruyu çok ciddiye almamız gerektiğini söylüyor.